Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda uzun bir aradan sonra gerçi YouTube'a bir iki ay kadar bir ara vermiştik. Şimdi yeniden devam ediyoruz. Bugünkü sizlere anlatacağım uzun bir aranın ardından ilk videomuz OBS ile ilgili olacak. Yani yayın açanlarda sıkıntı yaşayan arkadaşlar için kasma, donma, gecikme veya kare hızı kaybetmeden yayın nasıl açabiliriz? Bu sorunları nasıl çözebiliriz? Bunları anlatacağım size. Biliyorsunuz ki eskiden biz hem yayın açıp hem video atıyorduk YouTube'a. Pek de atamıyorduk gerçi çünkü yayında çok yoruluyordum. Sonra video çekmek falan biraz yorucu oluyordu. Bu süreçte ne yapacağız? Bundan sonra nasıl devam edeceğiz yolumuza? Size onu anlatayım. Daha çok YouTube'a yoğunlaşacağız. Yani eskiden olduğundan daha fazla yoğunlaşacağım. Haftada 2 veya 3 video atmayı planlıyorum. Şu anlık planlarımız böyle. Yayınlara bir süre ara vereceğiz arkadaşlar. Yayın yapmayacağım yani bir süre. Sadece YouTube'a odaklanacağız. YouTube'da büyüme yolunda sizlerle birlikte tam gaz devam edeceğiz. Tabii bu verdiğimiz arada biz de boş durmadık. Discord sunucumuzu çok güzel hale getirdik. Hepinizi bekliyorum. Aşağı açıklama linkine Discord sunucumuzu da koyacağım. Orada şu anda kafamda tasarladığım ödüllü turnuvalar vesaire vesaire hepsini Discord'dan yapacağız. Discord'daki arkadaşlarımız arasından seçeceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi videomuza geçelim. Bu arada ufak bir bilgilendirme yapayım. Mikrofonla ilgili şu anda sıkıntım var. Hafif bir cızırtı veya ses bozukluğu olursa kusura bakmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar OBS Studio'yu indirdikten sonra açıyoruz. Şuradaki ayarlar seçeneğine basıyoruz. Genel seçeneğine geliyoruz. Genelde dili Türkçe yapıyoruz. Temayı siz istediğinize göre seçebilirsiniz. Buralarda çok önemli şeyler yok. Ben şöyle hızlıca geçiyorum şöyle. Gördüğünüz gibi buralarda çok fazla detay inecek bir konu yok. Yayın kısmında siz hangi platformda yayın açıyorsanız buradan orayı seçmelisiniz arkadaşlar. Atıyorum Nimo, Nono, işte Twitch falan nerede yayın yapıyorsanız orayı seçiyorsunuz. Sunucu anahtarınızı ve sunucu şifrenizi yapıştırdıktan sonra uygulayıp burayı bu şekilde tamamlıyorsunuz. Yani burası kolay bir kısım. Şimdi asıl kasmaya etkin olan şeylere geçeceğiz. Sorunlara geçeceğiz. Mesela yayın kısmı çok önemli bir şeydir. Sizde bu basit olarak gelir. Bunu gelişmişe çekin. Ondan sonra ses parçası 1. Kodlayıcıyı bunu siz aslında deneyerek de görebilirsiniz. Yani bilgisayarınızın özelliklerine bağlı bu değişir. Atıyorum işte işlemciniz iyiyse bunu seçin. Ekran kartınız daha iyiyse üstteki seçeneği seçebilirsiniz. Bunları deneyerek uygulamalı olarak sizin denemeniz lazım. Benim için iyi olan mesela şu alttaki seçenekti. Ben bunu seçtim kodlayıcıda. Çıkışı boyutlandır. Bu sizin monitörünüzle alakalı da olabilir. Monitörünüzün boyutunu nereden öğreneceğim diyorsanız bilgisayarın normal masa üstüne sağ tık yapıp görüntü ayarlarını seçiyorsunuz. Oradan da bunu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar.
Bunu ben size 720 olarak öneriyorum. 1080 x 720 hem kasmanın daha az olduğu bir seçenektir bu. Hem donmalar daha az olur. O yüzden bunu benim yaptığım gibi yaparsanız işinize daha çok yarar arkadaşlar. Oran kontrolü CBR olarak kalsın. Bit hızı bu sizin internetinizle alakalı bir şey arkadaşlar. Atıyorum internet hızınızda upload bir de download seçenekleri vardır. Atıyorum upload seçeneğiniz sizin 6000 kilobayt. Buraya 2.5-3 verebilirsiniz. Daha düşükse daha az, daha yüksekse daha fazla verebilirsiniz. Ben montajda şuraya kendi internet şeyimin fotoğrafını da koyarım zaten, hani site olarak falan nereden ölçebilirsiniz diye. Siz de ona o şekilde bakıp bit hızınızı ona göre ayarlayacaksınız. Kare anahtar aralığı 2 olarak kalsın. CPU ön kullanım ayarı Very Fast olarak ayarladım. Bunların ben bütün seçeneklerini denedim arkadaşlar. En iyisi Very Fast'ta oluyor, yani en az kasmanın donmanın yaşandığı seçenek. Profil High, oyun üzerine çekiyorsanız, yani atıyorum canlı yayında oyun oynuyorsanız bunu animation olarak ayarlayın. Kasmada donmada animation eğer oyun oynuyorsanız çok daha işinize yarar arkadaşlar sizin. Dedikten sonra ses seçeneğinde çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Hani kasma donmayı etkileyecek. Bunu siz kendi mikrofonunuza göre falan ayarlayın. Video seçeneğine geldiğimizde ise ben yine burayı 1280'e 720 yaptım arkadaşlar. Bu sizin işte monitörünüzle alakalı dediğim olay bu. Ama bunu ne kadar düşük yaparsanız, yani çok da zaten düşük yapamazsınız. Bu sefer kalite bozulur. Ama bu şekilde tam orta ayarı bu arkadaşlar. Ben denediğimden söylüyorum. Kaliteyi arttırdıkça donma kasma artıyor. Bunu bu şekilde ayarlamanızı öneriyorum arkadaşlar. FPS değeri 60'ta kalsın. Bazı arkadaşlar hocam diyor işte 30'u seçsem daha fazla mı iyi olur falan. Yok, alakası yok yani. 60'ta yapın. Denediğim için de söylüyorum. 60 sizin için işinize yarar yani. Kısa yolları siz kendinize göre yine ayarlayabilirsiniz. Burada işte F2, F6, F7 kafanıza göre tuş atayabilirsiniz isterseniz. İsteğe bağlı değişir bu. Gelişmiş seçeneğinde ise işlem önceliğini normal yapın arkadaşlar. Normalin üstü yaparsanız kasıyor. Yani çok fazla kasıyor. Normalin bir tık altı yaparsanız bu sefer kalite bozuluyor. Yani bunu tam normalde bırakın derim size. Çünkü ben yine denediğimde söylüyorum. Normal seçeneği sizin için her zaman daha iyi olacaktır arkadaşlar. İşleyici DirectX 3D 11 olarak seçin. Bunları da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Onun dışında bir önemli konuya daha gelelim. Şurada zaten son artık bu yayın gecikmesi olayı da. Yayın gecikmesini bazı arkadaşlar işte soruyor, nasıl halledebilirim? Yayının mesela ben söylüyorum, diğer tabletten izliyorum. 20-30 saniye sona geliyor.
Bu tamamen burayla alakalı arkadaşlar. Burayı etkinleştir yapıp burayı 1 saniye yapıyorsunuz. Burayı zaten daha düşük olmaz. Daha çok arttırırsanız o size kalmış bir şey. Ama yayın gecikmesi olmasını istemeyen arkadaşlar burayı 1 yapıp şurayı kapatıyor ve ondan sonra düzeliyor. Yani sorununuz çözülür arkadaşlar. Yayın gecikmeniz olmaz. Yani çok az bir şey olur. 1 saniye, 1,5 saniye o kadar olur ama çok fazla aman aman bir gecikmeniz olmaz. Tabii ki şu ayarı da yapıp hala gecikmem var diyorsanız da o da sizin internet hızınızla alakalı bir şeydir arkadaşlar. Çok iyi internetiniz yoksa, yani orta derece bir şeyse veya düşükse internetiniz, o zaman bunu siz böyle de yapsanız yine bir tık gecikme olacaktır. Haberiniz olsun. Ayarlar bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu arada son bir bilgilendirme yapayım. Hepinizi Discord adresimize bekliyoruz. Aşağıya açıklama kısmına linki koyacağım. Çok güzel oldu, dediğim gibi ayarladık yani. Her şey var arkadaşlar Discord sunucumuzda. Yakında ödüllü çekiliş, turnuva vesaire ayarlamayı düşünüyorum. Bunu da Discord'da gelen arkadaşlardan seçeceğim. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.